Yeah. Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold. Yeah, let's go.
Selam.
Abi Kürt müsün?
Ne Kürt oğlum?
Bak şimdi. Ona ilk defa basacağım.
Yok abi.
Verecek mi vermeyecek mi göreceğiz.
Sesin
Ha, bu MJP şimdi evet. Diablo.
Bu ne lan? M7'yi verdi.
Bu
M7 de mi full geliyor buradan?
Nasıl abi?
M7 de mi full geliyor buradan?
Evet. Orada bir sonra yok M7 full gelmiyor.
M7'yi verdi bak.
Yok yok vermiyor.
Restansı geldi oradan. Bu ne? S12K'yı verdi. Bunlar ölüm duyurulu mu ya? Hepsi.
Abi bir M162 olan ya galiba.
Vermiyor. Groza'yı vermiyor.
Bu karton yok ama.
Kaç paraya veriyor onu?
Diablo kaç destansı?
800.
320. Ben 281'im ama. O da var. Daha yapmadığım şu var. O yok mesela. Şöyle bir şeyler var. Bu vardır. Bu yeni geldi çünkü. Bu var mı? Var mıdır? Vardır belki.
Vermedi bak, vermedi amına.
Kaç uca basıyorsun ki?
8100.
Oha, zenginliğe bak ama.
Vermedi amına. Anasını avradını sikeyim.
Ne verdi?
Bunu verdi. Bunun ölüm duyurusu var mı yok mu bilmiyorum ki.
Yok galiba ya.
S12K'yı verdi.
Evet, SNK bu hesapta da var.
Groza'yı vermedi. Ben ona Groza için bastım. 400 para oldu. Vermedi.
Groza bir oradan galiba Groza ölüm duyurusu ve vurma efekti var bir Groza'da. Galiba.
Bir saniye.
Böyle bir şey var. Ama benim emojiler çok kafam karışıyor. Çok değişik bir emojiler var burada.
Bu S12'de var.
Ult Aslan abi o
Hayır hayır.
M7'de yok.
üstündeki efsanevi kostüm mü?
M7'de sadece şey var.
Yeni gelen.
Vurma efekti var sadece. Ölüm duyurusu yok.
O öpücük bende de var bir saniye.
Şansıma sikeyim.
Bir mum ya. Matik yapmayayım değil mi?
Ulan bir hoca daha yüklesem iki tane şey veriyor. Taş veriyor. Yıldız taşı. Neyse bak sonra bakarım.
Aa, dur onu yapmadım.
Ne abi?
Hayır. Hayır hayır şunu. İyi iyi. Orman elfi de var bende. Dur. Bunları daha demin yaptık gibi ya. Dur onu yanlış dedim. Tamam tamam. Tamam tamam. Şunu.
Bak oradaki destansı elbiseyi bile vermedi ha.
Bok gibi elbise onu bile vermedi anasını.
Bu bu
Bu ne?
Gel.
Bunlar ne? Bunlar ne? Abi siz ne biçim bir takımsınız?
Onun karşılığı bu yaptım. Onun karşılığı bu yaptım.
Bunlar ne ya?
Onun karşılığı bu yaptım. Onun karşılığı bu yaptım. Bu daha bunları yapmadım ama. Kalem var. Bu Mite'ye gelmişti doğru. Pardon. Bunu yaptım. Ben ne bileyim.
Abi bunlar çok güzel.
Hmm. Ya biliyorum zaten ben senin 700 desans olduğunu. 700 değil de bir 500 tahmin ettim. Sayı oynamadım ben. Elime ne gelirse. Bu bot emojisi pardon. Ya ben elime ne gelirse. <laughs> Hepsi nihai zaten ya. Bak daha yapmadığım bir sürü emoji var. Benim bilmediğim. Kim bilir hangisini kıracak. Kim bilir hangisini. Sende vardır zaten. Ben yok demedim zaten. Bunları sayıyor muyuz hocam? Bak Mythic de var bir sürü. Bunlar hep Mythic.
Ben ufak bir şey daha yükleyip geliyorum ama. Eğer gitmezseniz hemen geliyorum.
Ufak dediğin 8000 hocam bana bir.
<laughs>
Get ready.
Abi M4 var mı?
Start the match.
<laughs> Bir dakika mı? Olur gider. Tamam sen. Adam. Bekle lan sen TikTok'ta varsın değil mi?
Abi sizde buz diyarı var mı?
Ben zaten seni dur. Böyle bir isim görmüştüm ama şaka yapıyorum bu arada tanımıyorum. Senin de. Silah kapışalım mı? <laughs> Ben de 4 max var. Bitti, eğlendim ben. <laughs> Bir max var burada. Ama diğerleri 4-5 seviye söyleyeyim. Diğer AK'ler. Bu bir seviye. Bu da 4. Bu 1'miş pardon. M6 max değil. Scarel'de 2 max var. Groza 2. Bir kendinden max var bir de bu var. Ya bir tane diyelim ya.
Neyse. Eline sağlık abi. <laughs> Hesap benim değil ama bu hesap. <laughs> Canım sağlığı. Görüşürüz. Ya bir şey söyleyeceğim.
Abi, abi isteğimi kabul eder misin? Ne olur. Bir şeyler giyeceğim. Abi isteğimi kabul eder misin? Bir şeyler giyeceğim. Bam bam.
Hi everyone.
Amına.
The
Emoji yap. Hangisi?
Bunlar kim ya?
Hani o da var. Dur bakayım. O neredeydi? Bu muydu?
Don't tell me you believe that.
Get ready.
Are you just gonna take or will you fucking fight back?
Start the match.
Ben de canım. Görüşürüz.
Everybody knows I ain't breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows now, yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside.
I'm alone, I'm alright. It's so cold outside.
Give me, give me. Yeah, show me your back. Good, Areto, good.
Hey, you see, do you hear me? Can I rent your shoes, bro? Give me your shoes for 10 seconds.
Ah, Akita, give me space, give me space.
Thank you.
I don't wanna break down. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm.